Antakya ilçesi Sofula mahallesinde oturan Perihan Aşkaroğlu, kocası Muti Aşkaroğlu ile yaklaşık beş yıldır çöp evde hayata tutunmaya çalışıyor. Dört çocuğu olan Aşkaroğlu, çocuklarını zorluklar içinde büyütmesine rağmen kendilerini arayıp sormadığını söyledi. Astım hastası olan Aşkaroğlu'nun yaşadığı ev, yıllar geçtikçe çöp eve dönüştü.
Ah, derdim işte gördüğün gibi. Vallahi bilmem, bazı bakıyorlar, bazı ne bileyim. Ne söyleyeceğim? Söylemeyeceğim bir şey. Astım işte bu beni yormuş. Yoksa iyiyim. Çalışıyor ama iş yok, iş. İş yok. Çalışacak iş yok. Ne söyleyeceğim?
Kızlarına, oğullarına.
Vallahi bir şey diyemem. Ne diyeceğim? Onlar böyle olduktan sonra yani üstümden bir şey kaldırmayacaklar. Ne yapayım? Allah büyük.
Böyle.